Alejandro, Alejandro, Ale, Alejandro, Ale, Alejandro.
Şimdi Ahmet Hocam, Kamil Hocam bir de bir saniye şey yapar mısınız? Siz şey e, sorulan soruları çok basitçe şey basitçe inkar ediyorsunuz yani anladığım kadarıyla. Yani gerçekten yani benim fizik eğitimim o kadar değil, lise eğitimi ama öyle doğru doğru cevaplar falan da vermiyorsunuz. Aynen sizinki e, yani şey yapmayayım, oraya geçmeyelim de. Şimdi Kur'an-ı Kerim Tevrat'tan alma, Tevrat'ta işte Firavunlardan alma, işte Firavunlarda şey Sümerlerden alma, şunlarda şunlardan alma falan diyorsunuz. Ben bunu defaatla soruldu, anlattım bunu aslında. Şimdi Babil kitabelerinde, Sümer kitabelerinde, bilmem nerede işte Ahura Mazda'da işte şeyde Zerdüşt'ün kitabındaki bütün şeylerin ortak üze, ortak özelliği tevhidi olmaları. Yani Sümerler'deki anla, anlaşılıyor ki mesela gök tanrısı diyor, yer tanrısı diyor, işte ayın tanrısı, güneşin tanrısı diyor ya. Aynı biz nasıl dua ediyoruz? Yerlerin Rabbi, göklerin Rabbi, ayın Rabbi, güneşin Rabbi diye dua ediyoruz ya. Onlar da bir süre sonra aynı cahiliyet Araplarında olduğu gibi anlaşılıyor ki aynen Araplardaki gibi tahrifata uğramış. Ama temelinde temelinde vahiy ve kitap var. Çünkü bu şeyde bilir ki, e, Furkan Hocam da bilir ki İbrahim Aleyhisselam'a şey gelmemiş. İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam'a öyle bizim e, imamlara anlattığı gibi sadece suhuflar değil kitap geliyor. Çünkü şeyden anlıyoruz onu. Suhufu İbrahim'e ve Musa diyor. Orada Musa Aleyhisselam'ın eline verilenlere de yani başınızı yayıyorsunuz da yani çok yani çok basitçe inkar ediyorsunuz her şeyi. Mesela Kur'an-ı Kerim bir bedevi bir bedevi işte parmak uçlarının şey olacağını, insanın kimliği olacağını nereden biliyordu mesela? Mesela nereden bileyim ki bilim adamları İngilizlere bunu ilk defa Kur'an-ı Kerim'den okuyup da bunu bir kimlik haline getirmediklerini nereden bileyim mesela? Yani öyle bir şey ki ne diyor? Siz elleriniz konuşturulacak, ayaklarınız konuşturulacak, yüzünüz konuşturulacak, şeyiniz konuş... Yani öyle bir ifade diyor ki belki bizim bu her konuştuğumuz hareketlerimiz kendi vücudumuz tarafından bizatihi kaydediliyor.
Peki
Parmaklarımız ne yapıyor? Biz inkar etsek de dokunduğumuz her şey o bir alemde bize haber verecek. Buraya dokunmuşsun, buraya dokunmuşsun, işte şunu şu yapmışsın, burada şu yapmışsın deme ama. Yani öyle öyle bir bedevini getirdiği kitaba falan benzemiyor.
Buna inanır Soru ne? Soru, soru.
Bir saniye özür dilerim.
Ya, so soru soru ne soru nedir? Soru, soru. Yani uzatmaya gerek yok, zamanım yok. Soruyu alayım, kapatalım. Lütfen.